Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Biz bugün Esila ile challenge videosu çekeceğiz. Fakat kaybeden öbür kişiye kek yapacak. Böyle bir, yani zor olarak değil ama tatlı bir ceza olsun istedik.
Evet. Arkadaşlar bu arada ben yumurta kırmayı bilmiyorum.
Esila yumurta kıracağız.
Ama deneyeceğim.
Evet, deneyecek. O şekilde değerlendireceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi challenge'imize başlamadan önce biz öncelikle malzemelerimizin hepsini hazırladık.
Evet.
Sizlere şöyle göstermek istiyoruz.
Ben anlattım baba.
Yumurtamız. Esila anlatmak istiyor. Esila size anlatsın.
Göstereyim hatta. Şöyle iki tane.
Malzememiz var.
Evet. Şunu çekelim. İki tane de yumurtamız var.
Evet. Hatta bir dakika şöyle yapalım. Buradan hepsini güzel bir şekilde ben sana göstereyim.
Baba sen bana ver, ben göstereyim.
Sen bu portakal suyumuz.
Şöyle. Portakal suyu.
Portakallı yapacağız biz bugün. Sütlü yapmayacağız.
Portakallı olacak. Yağ.
Evet, yağımız burada.
Şeker.
Şekerimiz burada.
Şöyle.
Bunların hepsini buraya dizebiliriz Esila.
Tamam.
Bunları da kenarlarına katalım.
Tamam şöyle. İki tane biz şuraya şunu.
Yağımızı da buraya katalım.
Yumurtayı
Yumurtalarımızı gösterdik. Evet.
zaten. Çırpıcı şöyle burada dursun.
Çırpıcımız burada. Esila yapmaya çok meraklı. Çok heyecan yapıyor. Kendisi yapacağı zamanlar. Unumuz burada.
Ama taş kağıt makas yapacağız, onu unutma.
Evet, taş kağıt makas yapacağız. Öncelikle taş kağıt makas challenge yapacağız. Ve arkadaşlar bunu Esila hazırladı. İçini yağlamış. Bir de un atmış. Ben çok şaşırdım. Ve heyecanla nasıl yapacağını da merak ettim yani. Şimdi challenge'imize başlamadan önce
Taş kağıt makas iki kere.
iki kere mi 5 kere mi?
İki kere olsun. İki az çünkü.
5 kere yapalım.
Tamam.
5 kere challenge yapacağız.
Taş kağıt makas.
Kim kaybederse o onu pasta yaparken yardımcı, kim kaybederse o yapacak.
Baba pasta değil kek.
Kim kazanırsa kek yapacak. Öbürü de ona yardım edecek. Ha bu arada Esila yumurta kırmayı bilmiyormuş arkadaşlar. Bakalım nasıl kıracak, göreceğiz.
Ama ben kıracağım. Bir tane bile dokunmayacaksın.
Tamam. Hadi.
Hadi. Taş.
Dur. Dur. Görünelim şöyle bir. Yani seyircilerimiz de görsün. Arkadaşlar bu arada şuradan kanalımıza abone olup beğenin lütfen ya. Biz de biraz Yani beğenileri ve etkileşimlerimizi ön plana çıkartalım diyorum. Hadi bakalım.
Başlayalım.
Hadi. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Kestim. Taş, kağıt, makas.
Kırdım.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Katladım.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Kırdım.
Aa, kırdı Esila gene. Esila şu an kazanıyor. Taş.
Kaç var?
Şu an iki kere kazandın. Üç kere daha kazanırsan sen kazanmış oluyorsun. Taş, kağıt, makas.
Kırdım.
3 etti. Taş, Kağıt, makas.
oldu. Taş yaptım.
İkimiz taş yaptık. Taş, kağıt, makas.
Kırdım.
Kırdı. 4 son. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Kapladım. Taş, kağıt, makas.
Kırdım.
Esila kazandı. Esila şu an bir pasta yapacak. Portakallı görelim bakalım nasıl yapacak.
Hayır, kek.
Özür, kek. Ben karıştırıyorum.
Şöyle kenar çekelim.
Şimdi öncelikle ne yapıyorduk? Ben şimdi Esila'nın yardımcısı oldum. Boş kabımızı aldık.
Gösterdim.
İçine. Öncelikle yumurtamızı kıracağız ama Esila kırmasını bilmiyor.
Bir dakika.
Yardımcısı mı kıracak acaba?
Hayır, ben kıracağım.
Nasıl kıracaksın?
Şöyle çıt çıt pıt oldu bitti.
Şöyle yapalım. Ben sana hazırlayayım.
Ben kırayım. Ben koyacağım.
Dur. Heh. Sen karıştır bence.
Hayır, bu yumurtayı da ben kırayım ne olur.
O bunu ben kırdım.
Bunu da ben kıracağım.
Onu da Esila kırmak istiyor.
Ay baba.
Nasıl deneyeceksin acaba?
Ay baba, içine
Hadi ben tutayım, sen vur. Çıtlamadı.
Kıramıyorum ki.
Hı, çatladı. Yavaş bir şekilde. Wow, <laughs> Esila becerdi.
Ah,
Yumurtanın tüm kabuklarını içine düşürdü.
Sana verdim, tutmadın.
Neyse arkadaşlar, aldım ben onu bir şekilde. Şimdi bir dakika Esila.
Ay, ellerim.
Şimdi.
Şimdi. Bana da peçete ver baba.
Esila'ya peçete veriyorum. Ben de bir tane alayım, elimi sileyim.
Oo, benim ellerim o kadar yumurtayla battı.
Evet.
Aa, bu zombi gibi oldu.
<laughs> Hadi karıştır bakalım önce bir. Bu yumurtayı bir karıştır bakalım. İyice karıştırmalısın.
Zaten iyice.
Şeker dökmemi ister misin?
Olabilir. İsterim.
Hadi döküyorum.
Evet, şöyle.
Hop, döktüm. Hadi karıştır bakalım.
Hamur olacak sanırım birazdan.
Esila zorlanıyor. Biraz ben yardım edeyim.
Yok. Bence etme.
Ver biraz edeyim.
Şöyle tutarsam olacak.
<laughs>
Hamur gibi bir şey.
Arkadaşlar Esila nasıl yapıyor bak.
Ay bir tane yiyeceğim. Kabuk var.
Dur bir dakika bekle. Kabuk kalmış arkadaşlar içerisinde.
Şuradaki.
Esila'nın yaptığı kekten bu kadar olur herhalde. Kabuklu kek yiyeceğiz.
Ya baba.
<laughs>
Şaka yapıyor, şuna bak.
Hadi ver hemen karıştırayım biraz.
Baba kazanmadın.
Evet ben kazanmadım. Doğru, ben sana yardım için buradayım şu an. Kazanan kek yapacak.
Ben karıştıracağım.
Bakalım bakalım güzel yapabilecek.
Harika oluyor.
Mesela şu an yoğun bir şekilde karıştırmaya devam ediyor.
Şöyle baba tutar mısın lütfen?
Tuttum hadi.
Biraz da şu elimle. Arkadaşlar hızlıca karıştırdım.
Şimdi yağ dökeceğiz. Dökeyim ya.
Dök.
Mevlüt Usta.
Oo, bu ne böyle?
Karıştır bakalım.
Havuz.
Evet bugün Mevlüt Usta bize kek yapıyor.
Arkadaşlar haline geldi. Yağımızı da biz döktük.
Daha Esila bitmedi ki. Un var. Portakal suyu var.
Tadına bakayım mı istersen?
Bak bakalım. Mevlüt Usta parmağıyla tadıyor.
Güzel. Şekeri falan şimdi bunları dökmek.
Karbonatını dökeceğiz şimdi. Evet arkadaşlar.
Var.
Dök bakalım.
Çok dökemedim.
Yardım edeyim mi?
Şöyle açar. Şöyle.
Dur bakalım.
Babamın şunu ben dökebilirim. Dur. Şöyle açıp bırakacağım. Şimdi
Karıştır hadi.
Portakal suyunu dökelim mi?
Baba dur da. Daha karıştırmadım bile. Çok azıcık bir şey karıştırdım.
Ver bakayım.
Ha.
Arkadaşlar Esila çok yoruldu. Biraz yardıma ihtiyacı varmış.
Ellerime bakın.
Şişmiş elleri.
Anneanneme mi çektim acaba?
<laughs>
Ben de şöyle şöyle.
Bu arada Esila'nın boyu bu kadar arkadaşlar. Ta buraya çıkıyor. <laughs>
Şöyle.
Evet. Şimdi portakal suyumuzu al sen dök.
Ben mi desem ki? Tamam. Bırak sen.
Wow.
Ben karıştırıyorum.
Evet. Ah.
Oo.
Yavaş ama. Evet, şu an unumuzu döküyoruz.
Baba bu ne böyle havuz ya.
Yavaş. Esila.
Baba burayı sen karıştır.
Tamam, ben karıştırıyorum burayı. Esila biraz zorlandı.
Evet.
Bakalım annemiz kekimizi beğenecek mi?
Büyük ihtimalle.
Ben yaparken Esila da yiyor. <laughs>
Bayıldım.
Esila öksürürken arkanı döner misin? Elini böyle yapmalısın.
Baba zaten öyle yaptı. Un bitti, şuna bak. Baba dışına köpürttüm. Arkadaşlar bu arada ben bıldırcın yumurtası yiyorum. Çiğ çiğ. Ben elimi açacağım.
Evet, bakalım
Nasıl olacak?
kekimiz nasıl olacak?
Ver biraz da ben karıştırayım.
Güya kazanan yapacaktı. Hep ben yaptım.
Ama birazcık zorlandık. Hamur gibi bu.
Galiba oldu.
Oldu. Bir tadına bakalım.
Evet.
Güzel.
Beğenmiş Esila.
Hamurları severim. Kekleri severim. Biraz.
Aa, biz unuttuk fırını açmayı.
Neyi? Ben o sıraya kadar konuşayım mı?
Esila sen hazırla lütfen.
Böyle karıştırıyoruz. Devam edelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu an kekimiz hazır. Kalıba dökeceğiz. Esila parmaklamayı bırakırsan üstüne de damlattım.
Durdursaydım.
Evet. Bakalım nasıl olacak.
Ay çok merak ettim.
Şimdi şöyle yapacağız.
Komple döküyoruz. Baba telefona gelmesine dikkat et, zaten yemem.
Kalıbımıza dökeceğiz. Tamam. Şöyle yapacağız.
Şöyle mis gibi dökelim.
Evet.
Az mı oldu ne?
Yok da şey ama sıyırmamız lazım biraz ya.
Evet, kaşıkla sıyırabilirsin.
Evet arkadaşlar.
Kaşıkla sıyırıyoruz. Şu ucuna değiyor.
Şu. Evet. Kekimiz hazır.
Baba döküyordum.
Evet, döküyorum. Şöyle yapalım.
Şimdi bunu Esila parmaklamaya devam ediyor. Şimdi fırınımız burada yeterli ısıyı aldığını düşünüyoruz. Evet. Evet bakalım arkadaşlar. Kekimizi alıyoruz.
Fırına gidiyoruz.
Fırına gidiyoruz.
Hop diye atladım. Beni çekmedim bu arada. Şimdi
Evet arkadaşlar. Biraz sert oldu gibi ama Esila hala parmaklıyorsun. <laughs> Ne demek istersin takipçilerimize?
görüşürüz arkadaşlar.
Bu beğenileri daha görüşmüyoruz ki. Kekimiz pişmedi. Tabii.
Pişince mi?
Pişince şuradan like atmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar.
Bak.
Arkadaşlar biz Esila ile kekimizi kontrol etmeye geldik. Esila kekin yanmış mı acaba?
Bakayım.
Bakalım bakalım.
Şöyle kahverengi falan olmuş. Kahverengi.
Evet arkadaşlar, kekimiz pişmek üzere, 2 dakikaya alacağız diye düşünüyoruz. Bakalım tadımı yaptığında nasıl olacak Esila.
Çok merak ediyorum. Siz de deneyebilirsiniz. Bir like atın. Videomuza like atın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, biz pastamızı çıkarttık. Şu an soğumada bekliyoruz. Esila bu arada bir şeyler yiyor ama. Evet arkadaşlar, kekimiz pişti.
Kekimiz de oldu.
Görüntüsü bu şekilde. Şimdi biz bir tadım gerçekleştireceğiz. Esila ne kadar beğenecek, kaç puan verecek göreceğiz bakalım.
Bakalım bakalım. Kaç puan vereceğim? Ah. Baba bu arada sen bir oyunda bana böyle çekmeceli yüzlük olacaktın.
Şimdi unuttum mesela. <laughs> Öyle diyelim o zaman. Şimdi evet arkadaşlar, dilim almak için sanki biraz soğumuş ama
Oo. Baba ince kesme da olabilir.
evet, dur Esila'cığım.
Yardım ediyorum.
Esila yardım ediyor.
Şöyle içine göster de.
Tamam.
Bir dilim.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir dilim aldık.
Şöyle bir dilim.
Şimdi Esila'ya tattıracağım. Bakalım beğenecek mi?
Kendi ellerimin lezzeti güzeldir.
Evet.
Kesinlikle.
İse sıcak olabilir ama çok da değildir sanmıyorum. Ben de bakacağım tadına, çok merak ettim. Arkadaşlar bunu kesinlikle denemelisiniz.
O 10 puan.
Portakallı kek. Süt kullanmadık. Direkt tamamen hepsini portakallı yaptık.
10 puan veriyorum.
Muhteşem. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız lütfen.
Ben puanı söylemedik.
Evet, 10 puan veriyoruz.
Ben 10 milyon.
Ben de 10 puan veriyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Şuradan kanalımıza abone olursanız, like de atmayı unutmazsanız seviniriz.
Like atmayı unutmayın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar.